Eyvallah diyor gündüze akşam güneşi. Tüm geceler bizim mi? Kuytu köşelerde unutanlara sor beni. Gözümü yollarda kimsesiz bırakma. Ne saklıyor seni benden? Ne alıyor aklını başından? Benden başka. Seni yalnız yaşamak, karanlığa meydan okuyan ay ışığı gibi, parlak geceleri dileyen ben miyim? Gidiyor musun benden korkusuzca? Yüreğim sensiz, kimsesiz, ağlatma gecelerimi. Yıldırımlar düşürme hayallerime, sağanakları yağdırma üzerime.